Selam çiçeklerim. Bugün prenses çamımızın köklendirmenin yirmi üçüncü günü. Evet, yirmi üç gün oldu. Acaba köklenmiş midir şu toprağın altında neler oluyor? Ama birazcık daha bekleyelim. Emin olabilmek için bekliyoruz. Köklenip köklenmediğine hep beraber yine bakacağız. Evet evet. Beraber bakacağız. Ben gizlice bakmayacağım. <laughs> Yapmayacağım, yapmayacağım. Evet, gizlice bakmayacağım. Beraber bakacağız. <laughs> Hatta şu en son ektiğim var ya, sana gösterdiğim. Onu göstermek istiyorum. Onun köküne bakmayı istiyorum. Ama birazcık daha zaman. Ona karar veririz sonra. <laughs> Evet. Ya bak bu kadardı. Bugün de bu kadar. Hiç fıs fısla <laughs> sulamıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Benim yaptığımın aynısını yapıyorsun. Beraber yapıyoruz biliyorsun. Hadi kendine çok iyi bak. Hoşça kalın.